Okula gittik. Eski ev çok kötü ya. Ben villaya gitmek istemiyorum. Bana ne?
Aa, ne yapıyorsun?
<laughs>
Ayıcığıma gel. Bak sarılalım.
Bak. Böyle de cips var.
Gel şu yemeğimizi sarılalım. <laughs>
<laughs> Ben villaya gitmek istemiyordum.
Lan villada biz yemek yiyeceğiz. Pizza yiyeceğiz. Banyo yiyeceğiz.
Neredesin? Gel şuna binelim.
Buradayım.
Yan yana oturduk. <laughs> Ama ben yine de mutsuzum eski.
Ben görünmezim artık. Ayı sihirli galiba. Kaçtım. Kaçıyorum.
<laughs> Ben eve gitmek istiyorum. Eski evimde güzel orada bir sürü dondurma yiyordum. Oranın
Orada, burada da ama dondurma yiyeceksin.
ama orada dondurma yokmuş ki orada marketinde.
Markette cips var, her şey var, kurabiye var. Sen kurabiye çok seviyordun hani.
Kurabiyeyi seviyorum da. Orada ülker çikolatalı gofret yok.
Merak etme, orada turta da var. Turta sen çok seviyorsun ama orada hiç çıkmıyor turta.
İlla kendimiz yapıyoruz.
Orada hayır, turta yapmıyor. Orada turta yapmamıza gerek yok. Aa, 3 tane elma birleştirince orada direkt bir elma turta oluyormuş.
Ben ama biliyorsun ki küçükken elmalı turta yaparken yakmıştım. Hatırlatayım.
Hayır, bu yaparken yakmıyor hiç. Bir nokta şey oluyor, ondan sonra hemen
Emir böyle oldu bu.
burada oluyor.
Benimkisi böyle oldu. Sürekli geçiyordu. Bir kere geçti bende.
Ha, iki kez oldu. İki kamyon var. Böyle geçiyor.
Hayır, bendeyken bir kamyon geçiyordu.
Ha, yan yana var ya işte. Yani kamyon var.
Yo hayır Emir, ben oynarken bu oyun internetini çok iyi çeker.
Ha.
Ve burada bir
Error verdi.
benimkisi error vermedi.
Verdi. Ondan çıkıp tekrardan girmeliyiz. Tamam.
Bu videoyu